Merhabalar. Son yıllarda gençleşme ve genç kalma yönelik yapılan birçok tedavi modeli var. Ve biz bunları genital bölgede de uygulamaya başladık. Yani genital anti-aging yapıyoruz. Peki genital anti-aging derken neler içeriyor bu tedaviler? Özellikle hormonal değişim, gebelik, doğum ve kilo alıp vermelerle sarkan yaşlanan genital bölgelerine yönelik yaptığımız vulvar vajinal lazer uygulamaları, vulvar radyofrekans teknikleriyle derinin daha derinliklerine inerek kolajen sentezini artırıp deriyi gençleştiriyoruz. Tabii bununla birlikte yaptığımız bazı enjeksiyonlarla birlikte de hem vitamin desteği sağlayıp hem de o bölgenin daha parlak ve canlı görünmesini sağlıyoruz. Yani bu uygulamalar genital mezoterapi enjeksiyonları, genital PRP uygulamaları ve genital rejeneratif dolgu uygulamalarıdır. Bu uygulamaların hepsi seanslar halinde hastanın ihtiyacına göre planlanan tedavilerdir. Genital anti-aging uygulamaları hem hormonal değişim dönemini bitirmiş hastalarımızda, yani menopoza girmiş ve artık yıkım olanda, hem de reprodüktif çağ dediğimiz üreme çağında özellikle doğumlar ve gebelik gibi hormonlar değişiminden çıkmış hastalarda yine yapıldığında çok güzel sonuçlar vermektedir. Genital anti-aging ile ilgili birçok tedavi modeli bulunmakla birlikte tabii ki vücudu genel olarak ele almak, genel olarak bir anti-aging programı uygulamakta da fayda vardır. Genital anti-aging ile ilgili bilgi almak için kliniğimize bekliyoruz.